Memnunum tabii canım. Memnunum tabii.
Belediye hizmet yapmıyor.
Memnunuz. Yapıyoruz. Yapıyor. Her şeyi yapıyor.
Kendi çapına göre güzel.
İyidir, iyi.
Memnunuz.
Memnunuz.
Salıpazarlı vatandaşların bir bölümü Belediye Başkanı Halil Akgül'ün bir yıl içinde yeterli çalışmayı yaptığını söyledi. Bazı vatandaşlar ise Başkan Akgül'ün halkın arasında olması gerektiğini belirterek sanayi alanlarının yetersizliğinden dert yandı. Salıpazarlılar Belediye Başkanı Halil Akgül'den özellikle işsizlik, yol ve sosyal faaliyet alanlar konusundaki sorunların çözülmesini istedi. Kimileri Salıpazarı Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun olmadıklarını söylerken, kimi de Akgül'ün seçim öncesi verdiği vaatleri yerine getirebilmesi için zamana ihtiyacı olduğunu ifade etti.
Ya, yol mol bir şey yapılıyor tabii, az çok yapılıyor. Yapılıyor. Getiriyor daha eline geldiği kadar getiriyor yani. Getiriyor, geliyor yani getiriyor. Eline geldiği getiriyor. Eksik çok da <laughs> hastane biraz hastane işi. Hastane yapıldı mı ne zaman açacak bilmiyorum, hastane çok. Diğer Samsun'da da sırada duruyor. Hastane açılsa bizim için daha iyi oluyor.
Hiçbir şey ne olmuş. Aynı gördüğün gibi bura. Ömür boyu böyle.
Yolumuzu yapıyor. Köy yollarımızı yaptı. Mahalle yollarımızı bir onlar kaldı. Şimdi sıra ona geldi. Tabii daha yeni seçildi. Ya şöyle bir köprüye başladılar. Köprü durdu burada. Niye durdu onu anlayamadım. Köprü temeli mi iyi çıkmadı dediler. Yok. Yapılacak dediler. Yapılacak dediler ama onu anlayamadık. Yani bunu bir anlasak daha iyi olur. İyi, belediye başkanımız da iyi. İnsaniyet de iyi. Hizmeti de iyi. İyi yani. Bir sıkıntı yok. Ya köylere çöp bidonları gelecek, koyunlara gelecek böyle. Onlar ya şimdi altyapılar yapılacak ama tabii ki hepsi bir anda olmaz. Olacak. O da sıra gelince o da olur. Ya Salıpazarı'nda sanayimiz yok. Bak sanayimiz olsa çok iyi olur. Bak şimdi çoğunlukla millete pat pat denilen bir şey var. Adam şimdi şehir içine de sokmuyorlar. Şehir dışına bir sanayi olursa vatandaş için daha iyi olur. Bak arabamız bozuldu, ta çarşambaya gideceğiz. Burada 3-5 kişinin elinde boğuluyoruz burada. Ya yapıyorlar adamlar ama tabii büyük sanayi olsa daha iyi olur.
Çapına göre güzel. Ama şu anda Salıpazarı'nın çevresinde diyelim ki köylerine fazla hizmet gitmiyor. Gerçeği konuşursak böyle. Ama diyelim ki Salıpazarı'nın içerisi güzel. Yapmaya çalışıyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii biz de burada buranın halkı olduğumuz için ara sıra gelip görüyoruz yani. Salıpazarı'nın bir yıl içinde sadece abi çevre düzenlemesi oldu. Başka dışarı köylerde öyle bir şey arama yani. Şu anda mesela Salıpazarı Belediyesi kendini zor götürüyor. Başka bir şey yok.
Memnunuz. Memnunuz ama bizim köy yollarımız de yıllardan beri asfalt yok, bir şey yok. Çamurda, patakta dolaşıyoruz yani. Tabii ki başkandan memnunuz. Başkanımız hizmet yapıyor. Mesela çevre düzenlemesi, mesela Çarşamba'dan Salıpazarı'na yol yaptılar. Yani cezaevi yapıyorlar. Yani bu yapıyorlar da yani iş sahası yok. Anladın mı? Boşuz, boş.
Her dediğimiz oluyor. Allah'a şükür. Başkanımız çok iyi. Bu üçüncü dönem zaten.
Ne istersen elinden ne gelirse yardımcı oluyor yani. Biz merkezde oturuyoruz. 90'larımızda varsa elinden geldiği kadar yapmaya çalışıyorlar. Yani bu milleti kendilerine bağlayıp memnun ediyorlar yani. Yok diye bir şey yok. İşsizlik başta geliyor. Sırf Salıpazarı değil. Türkiye genelinde. İşsizlik her yerde var. Buna da bizim burada tekstil var. Burada fındık fabrikası var. Bir tane tekstil yapılsa daha iyi olur. Bu vatandaş işsizlikten kurtulur, çalışmış olur.
Bir yıl içinde zaten seçimden yeni çıkıldı. Yorgun, biz de muhtar olarak yorgunuz ve onlara rağmen yollarımız, suyumuz şu anda iyi yani. Yani şu anda seçim atmosferinde verilen sözlerin %10'u falan zaten yaklaşık 11 ay oldu seçim olalı. Daha var yaklaşık 48 ay daha var bir dahaki seçimler, o zamana kadar biter yani. Yani köylünün burası kırsal bölge, buranın ne vaadi olabilir? Ya elektrik, su, yani yol, başka bir sorunu yok bu ilçemizin. Burada en büyük sorunlardan bir tane işsizlik. Ya bu işsizlik içinde yine Halil Başkan sağ olsun yaklaşık bir 600-700 kişilik bir tekstil fabrikası kuruldu. Bir Atalay Fındık fabrikası var. Yine 100-150 kişilik orada bayan ablalarımız çalışıyor. Yani biraz da işsizlik anlamında çalışma olursa ilçemiz için daha iyi, hayırlı olur.
Salıpazarı'nın hizmetlerinden ben yeni muhtarım, 11 aylık. Şu anda güzel çalışmalarımız, hizmetlerimizi alıyoruz. Ama tabii ki köyüm büyük benim Mustafa Bey Mahallesi olarak. Sıkıntılarım var, yapılacak yollarım var bayağı. Hizmetimizi alıyoruz. Salıpazarı'nda var sıkıntılı şeylerimiz var. Bir pazar yerimiz, kapalı bir pazar yerimiz olması gerekiyor. İş sahası, işsizlik var. Var bir iki tekstilimiz var, fındık fabrikası var ama tabii ki birkaç tane daha olursa iyi olur. İleri doğru olur yani. Onu bekliyoruz başkanımızdan.